Evet, şimdi elektrik alan kavrama testi ile sizlerle birlikteyiz. Burada arkadaşlar yük değerleri verilen X ve Y cisimlerinin birbirine uyguladığı çekme kuvvetleri Fx ve Fy'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Y'nin yükü büyük olduğu için X'i daha fazla çeker. Hayır arkadaşım, burada yük büyüklüğüne bakılmaksızın bunlar arasında oluşan itme ve çekme birbirine eşittir. X ve Y'nin birbirine uyguladığı çekme kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Evet, büyüklükleri eşittir. Fx eşittir Fy demiş. Bu doğru mu? Hayır. Yönleri birbirinden farklı. Mutlak değer içinde olsa doğruydu. Aranan seçenek B seçeneği. Yüklü X ve Y cisimleri şekildeki gibi dengede olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Alfa beta'dan neymiş? Büyük. Arkadaşım bunlar birbirini ne yapmışlar? İtmişler. Kesinlikle nedir? Aynı işaretlilerdir. Birinci önerme doğru. Y'nin kütlesi X'ten büyüktür. Açısı küçük olduğuna göre açı neyle ilgili bilgi verirdi? Kütleyle. Açı küçük ise kütle büyüktür. Doğru. F1 F2'den büyüktür demiş. Hayır, bunlar eşit büyüklüktedir. Aranan seçenek C seçeneği. Şekil 1'de Y'nin X'e uyguladığı kuvvet F'tir. Buna göre B'nin A'ya uyguladığı kaç F? Arkadaşım Y'nin X'e uyguladığı Y X'i kendine doğru ne yapar? Çekti. Şimdi burada sonra B'nin A'ya uyguladığı B de A'yı ne yapar? İter arkadaşlar. Yönler zıt. Yani bununki ne olmak zorunda? Eksili. Bunlar arasında oluşan kuvvetimiz K çarpı Q kare bölü D kareydi. Buna F dedik. Bunlar arasında oluşan ne olur? 4KQ kare bölü 2D'nin karesi 4D kare. Yani KQ bölü D kare. Büyüklük olarak eşitler. Fakat yönler zıt olduğu için ne oldu? Eksi F oldu. Eşit kütleli eksi Q ve artı 4Q yüklü A ve B cisimleri şekildeki gibi dengededir. İpte oluşan gerilme kuvvetini arttırmak için yargılarından hangileri doğrudur? Cisimler arası mesafe azalır. Zıt yüklü oldukları için çekme kuvvetimiz var. Mesafe azaltılırsa daha fazla çeker. Bu ip gerilmesini arttırır. A ve B cisimleri birbirine dokundurulup aynı yere koymak. Birbirine dokundurduğumuzda aynı işaretli olur. Birbirini iterler. O zaman ipteki gerilme kuvveti azalır. B cisminin kütlesini arttırmak. B cisminin kütlesini arttırmak çekmeyi etkiler mi? Hayır, etkilemez. Bundan dolayı aranan seçenek A seçeneği. KLM noktasal cisimlerinin yükleri artı Q eksi Q artı 3Q'dur. Buna göre sistemin potansiyel enerjisi kaç KQ karedir? Arkadaşım potansiyel enerji deyince birbiriyle olan ilişkilerine bakıyorduk. Burası eksi 1 bölü D'den eksi 1 buradan geldi. Burayı çarptım, artı 3 bölü D artı 3 buradan geldi. Şu ikisini çarptık. Eksi 3 de buradan geldi. Bunlar birbirini götürür. Ne çıkar? Eksi KQ bölü D çıkar. KQ kare bölü D. Eksi 2Q yüküne sahip noktasal cismin KLM noktalarında oluşturduğu potansiyeller VK, VL, VM arasında nasıl bir ilişki vardır? K'ya göre arkadaşım potansiyeli ne çıkar? Eksi 2KQ bölü D. Eksi 2 ile orantılı. M'ye göre eksi 2KQ bölü 3'ten eksi 2 bölü 3. L'ye göre eksi 2KQ bölü 2D'den eksi 1. Bunlar arasındaki ilişki M büyük, skaler bir büyüklüktü. L'den bu da büyüktür K'dan. Yani hangi seçenek? C seçeneği.
Evet, düzgün elektrik alan içerisindeki artı Q yüklü parçacık oklarla gösterilen yönlerde sabit hızlarla hareket ettiriliyor. Buna göre K, L, M aralıklarının hangilerinde elektriksel potansiyel azalır? Arkadaşım elektrik alan artıdan nereye doğruydu? Eksiye doğru. Ne kadar eksiye yakınsa orada elektriksel potansiyel azalır. Bak K'dan L'ye getirdiğimizde artıya yaklaşıyoruz. Burada artar. L'den M'ye götürdük. Eksiye yaklaştı. Burada ne olur? Azalır. M'den L K'ya götürdük. Aynı hizadalar. Bir değişiklik olmaz. Bizden azalırı soruyordu. Hangisinde azalır? İkinci yolda azalır. Yüklü levhanın K noktasından serbest bırakılan artı Q yüklü cisim karşı levhaya V hızıyla çarpıyor. Cismin karşı levhaya çarpma hızını azaltmak için. Arkadaşım iş neydi? Enerjideki değişim. Burada cisim karşı levhaya çarpınca iş ne olurdu? Yani enerjideki değişim neye eşit olurdu? Epsilon çarpı Q ya da V çarpı Q'ya. Azaltmak istiyoruz. Potansiyel farkı azaltmak. Evet, iş azalır. Yani azalır hızımız. Enerji değişimi azaldığı için. Levhalar arası uzaklığı arttırmak buna bağlı değil. Q yük değerini azaltmak demiş. Yükle doğru orantılı azalırsa enerji değişimi de azalır. Bundan dolayı hız da ne olur? Azalır. Aranan seçenek D seçeneği. Evet, 9. soruya geldik. Yüklü levhalar arasında K noktasından 4V hızıyla fırlatılan elektronun M levhasına V hızıyla çarpıyor. Buna göre üreteçlerin değeri nedir? Hız zaman grafiğimiz yanda verilmiş. Arkadaşım bak, iş kime eşitti? Enerjideki değişim. Enerjideki değişim neydi? E son eksi E ilk. Şimdi burada hız sıfırlanmış. Sonra ne olmuş? Buradan V hızıyla geri bu levhaya çarpmış. Buradaki enerji değişimimiz ne? 1 bölü 2 m çarpı 16 v kare. Burada 0. Burası ne olur? 8 mv kare. Birinci kısımda yapılan işimiz V1 çarpı Q 8 mv kare oldu. İkinci kısımda mv kare. Zilimiz çaldı. Çıkmıyoruz arkadaşlar demek isterdim. Devam edelim. V2 çarpı Q 1 bölü 2 m v kare oldu. Bu 8 ile orantılı. Burası 1 bölü 2. 8'in 1 bölü 2 oranı nedir? 16. Evet, sıradaki sorumuz. Şekildeki artı Q yüklü parçacık K levhasından serbest bırakıldığında karşı levhaya V hızıyla çarpıyor. Yalnız levhalar arası uzaklık arttırılırsa hangileri yanlıştır demiş. Levhalar arasındaki elektrik alan artar demiş. Elektrik alan neydi? V bölü D. D artarsa elektrik alan azalır. Bu yanlış. Cismin karşı levhaya çarpma hızı. Arkadaşım karşı levhaya çarpma hızımız V çarpı Q'ydu. D'ye bağlı değil. Yanlış. Cismin ivmesi. İvme formülümüz neydi? Vak deme. D artarsa ivme değerimiz ne olur? İvme değerimiz azalır. Ne olmuş oldu? Hepsi yanlış olmuş oldu arkadaşım. Aradığımız seçenek E seçeneği. Evet, 11. soruya geldik. Yükleri artı Q ve artı 2Q olan cisimler şekildeki gibi sabitlenmiştir. Buna göre K ve L noktalarındaki elektrik alanlarının oranı nedir? Arkadaşım K'ya göre buluyorum. Artı Q'nun burada oluşturduğu dışa doğru KQ bölü D kare. Artı 2Q'nun burada oluşturduğu bu da dışa doğru. Yine 2KQ bölü 2D'nin karesi 4D kare yaptı. Yönler zıt. Bu 1 ile orantılı. Bu 1 bölü 2 ile K'daki ne olur? 1 bölü 2.
Şimdi L'ye geldik. L'de buradaki artı Q'nun burada oluşturduğu dışa doğru KQ bölü 2D mesafe var. Karesini aldım 4D kare. Bununki de dışa doğru 2KQ bölü ne yapar? D kare yapar. Bu 2 ile orantılı, bu 1 bölü 4 ile yönler zıt olduğu için çıkardık. Burası ne olur? 7 bölü 4. 1 bölü 2'nin 7 bölü 4'e oranı ne yaptı? 4 bölü 14 yani 2 bölü 7. Aranan seçenek ne oldu? A seçeneği oldu. Evet, şimdi arkadaşlar buradaki son sorumuza geldik. Şimdi yüklü cisim arasındaki elektrostatik kuvvetin büyüklüğü F'dir. Yükler arası mesafe yarıya düşürülüp cisimlerin yük miktarı 3 katına çıkarılırsa kuvvet kaç F olur? Arkadaşım ilk başta Q'ya Q olsun. Aradaki mesafe D. F eşittir KQ kare bölü D kare yaptı. Sonra yük miktarları 3 katına 3Q, 3Q mesafe olmuş yarıya düşürülmüş D bölü 2. Buradaki de F üstü olsun. 9KQ kare bölü D bölü 2'nin karesi D kare bölü 4. Yukarı attık. 36KQ kare bölü ne yapar? D yapar. Şimdi KQ kare bölü D kare yerine F dediysek bu da ne oldu? 36F. Aranan seçenek E seçeneğidir.